Herkese merhabalar. Ecem Akaoğlu ile Kalemden Kalbe programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz teyzem Elif Yılmaz. Hoş geldin. Kendini tanıtabilir misin?
Merhaba, hoş bulduk Ecem'cim. Ee, ben operatör doktor Elif Yılmaz, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin mezuniyetini takiben e, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nden e, uzmanlığımı aldım iki bin on yılında. Yaklaşık on beş senedir bir fiil plastik cerrahi uzman olarak devlette, özelde ve muayenehanede çalışmalarımı sürdürmekteyim.
Öncelikle teşekkür ediyorum davetimi kırmayıp geldiğin için. Ne demek. Aslında mesleğine yönelik oldukça, e, merak dolu şeyler, cümleler duyuyorsundur hem çiftende <chuckles> hem de bizlerden. E, dilersen bunları ben konuşmak istiyorum seninle. Öncesinde plastik cerrah olmaya nasıl karar verdin ve bu yolculuk seni nereye götürdü? Bunu merak ediyorum.
Ee, öğrenciyken daha cerrahi bir branş seçmeye karar vermiştim. Ee, plastik cerrahi üzerine odaklanmam özellikle beşinci sınıfta plastik cerrahi stajını alırken oradaki hocamın, e, yaptığı ameliyatları, e, izlerken biraz, e, ondan feyz aldım sanırım. E, meraklandım yani plastik cerrahi, e, cerrah olmaya beşinci sınıftayken. E, daha sonra fakülteyi bitirdikten sonra, e, bizim bir uzmanlık sınavımız var. Duymuşsunuzdur belki, biraz zor bir sınav. Onda yüzde birlik dilime girmeniz gerekiyor plastik cerrah olmanız için. Azmettim, çalıştım, kazandım. Altı sene ihtisas yaptım. Altı senenin sonunda da plastik cerrah oldum. Plastik cerrah olurken beni cezbeden şeylerden bir tanesi, e, bu işin estetik yönü de var elbette. O da çok güzel ama bir de rekonstrüktif, plastik ve rekonstrüktif, e, tarafı şu. E, uzuv kayıplarında, organ kayıplarında, doku kayıplarında tekrar vücuttan bir dokuyu oraya getirerek kişinin, e, bedensel ve ruhsal sağlığını tamir ediyorsunuz aslında. Hayata uyumlanmasını artırıyorsunuz. İşin bu tarafı da açıkçası bana çok cazip gelmişti.
Teşekkür ediyorum. Çünkü bu konuya açıklık getirmen önemliydi. Günümüzde plastik cerrah denildiğinde sadece insanlar estetiksel bir gözle bakıyor ve onu sadece hani güzel bir görüntüye sahip olmak niteliğinde konumlandırabiliyorlar. O yüzden diğer başka bir açıdan da bu mesleği, eee, tanımlaman benim için de kıymetliydi. Peki mesleğinde yaşadığın zorluk ve avantajlar neler genel olarak?
Bize gelen hastanın genelde bir sağlık problemi olmaz. Daha iyi, e, eee, bir görüntüye sahip olmak için, estetik hastası açısından söylüyorum, sahip olması açısından gelir. Yani bana daha çok sağlıklı hasta gelir. Ha, işin plastik ve rekonstrüktif kısmında ise tümör cerrahisi, deri cilt tümörü cerrahisinde kişiyi sağlığına kavuşturmak, eee, o yaşadığınız mesleki tatmin, eee, cerrah olarak paha biçilmez. Yani insanları daha sağlıklı, daha iyi, daha fonksiyonel bir hale, eee, getirmenin mutluluğunu yaşarsınız. Dezavantajlarından da biraz bahsedeyim. Sosyal medyanın şu, eee, günümüzdeki etkileri tartışılmaz. Eee, insanlar artık biraz be- belli şeyleri tırnak içinde, eee, görüntüde de trendi, eee, olmak istiyorlar. Eee, herkes belli bir <chuckles> dudak, eee, volümüne, belli bir burun açısına sahip olmak istiyor. Ben bunu tehlikeli buluyorum. Bir kere bazı şeyler gerçekle çok bağdaşmıyor. Bazı şeyler kişinin, eee, bedensel ve ruhsal sağlığını tehlikeye atabiliyor. Bunu çok iyi kritik etmek lazım. Eee, mesleğinizde pişerken, eee, doğru hastaya doğru yaklaşım ve doğru ameliyatı öğrenmeye başlıyorsunuz. Yani şunu söylemek istiyorum, herkese her ameliyatı yapamayız, yapamıyoruz. Sağlık problemi olan bir hastaya estetik ameliyat mesela yapmıyoruz gibi.
Ki şeyi de sormak istiyorum, yani, bu mesleğin, eee, Türkiye'deki konumunu nasıl buluyorsun?
Evet, diyorum ya sosyal medya insan hayatında inanılmaz bir yere sahip. Sosyal medyada ne nasıl var oluyoruz? Görüntümüzle, sesimizle var oluyoruz. Görüntüsü iyi olan insanların, eee, daha başarılı olduğuna dair bir inanç var artık. Daha seçilebilir, daha tercih edilebilir olduğuna dair bir inanç var. Bunu da biraz tehlikeli buluyorum açıkçası. Sağlık turizmi açısından en avantajlı branşlardan biri. Eee, Türkiye'de özellikle son yıllarda sağlık turizmi açısından tercih edilebilir ülkeler arasına girdi. Türk plastik cerrahlar gerçekten, eee, meslektaşlarım gerçekten çok başarılı. Bu açıdan Türkiye'de gitgide, eee, yükselen bir trend var. Eee, plastik cerrah olmayla ilgili. Hatta son uzmanlık sınavında en çok tercih edilen, eee, branşlardan, ilk iki branştan bir tanesi. Önü açık bir branş, teknolojik gelişmelerden birebir etkileniyor. O yüzden çok tercih ediliyor şu an, eee, yeni yetişen meslektaşlarım tarafından.
Peki diğer branş hangisiydi en çok tercih
Dermatoloji, dermatoloji.
Eee, mesleğinde idol aldığın bir kişi var mı?
O, çok kişi var. Eee Çok. Yani, eee, yaşça bizden büyük hocalarımız, eğitimimize katkıda bulunan hocalarımız, uzmanlarımız. Hani, tek bir kişiden feyz aldım desem yalan olur.
Hani ilk okuldayken, eee, plastik cerrah hocam vardı Önder Kıvanç, kendisi rahmetli oldu. Eee, ilk ondan feyiz aldım ama daha sonra kendime idol olarak belirlediğim o kadar çok kişi var ki her biri alanında, eee, dü- eee, dünya çapında sayılabilecek cerrahlar. Onlarla çalışabilme, özellikle İstanbul'da çalıştığım dönemde onlarla ameliyata girebilme, onları gözlemleyebilme, eee, şansını da buldum. Bu açıdan kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum. Yani dediğim gibi dünyaca ünlü cerrahlar. Bir Serdar Eren, bir Barış Çakır, eee, bir Erhan Eryılmaz. Hepsi çok başarılı, çok iyi cerrahlar. Daha ismini sı- sayamadığım, bir sürü feyz aldığım tabii ki cerrahi branşta hocalarım, abilerim, ablalarım var.
Evet, yani fazlasıyla, hani, sen şeylere de katılıyorsun, ne derler ona, eğitimler mi?
Evet, tabii, tabii. Yani bu işin olmazsa olmazı, eee, meslek içi eğitimi devam ettirmeniz gerekiyor. Çünkü teknolo- yani tıp teknolojiden, eee, birebir etkilenen, eee, bir bilim dalı. Yeni bir, eee, teknik, eee, yeni bir madde, eee bunları, hani, tartışıp, meslektaşlarımla tartışıp beyin fırtınası, ııı, yarattığımız toplantılara katılmayı hem seviyorum hem de hastalarıma uygulama yaparken kendimi daha iyi hissediyorum. Çünkü onunla ilgili donanıma sahip olmak, yani bilgi her zaman güç. Bir cümle, bir kelime birinden fazla biliyorsanız bu her zaman size bir güç katıyor.
<unintelligible> Peki, sence mesleğinle ilgili düzeltilmesi ya da geliştirilmesi gereken alanlar var mı, eksiklikler?
Tabii ki var. Iıı Mesela plastik cerrahinin alanlarından biri de yara iyileşmesidir. Yara iyileşmesiyle ilgili hâlâ bildiğimiz çok şey var ama bilmediğimiz, zorlandığımız yerler var. Onunla ilgili, eee, yeni teknolojik gelişmeler bir on sene sonra bence göreceğiz. Bu konuyla ilgili çok fazla çalışma yapılıyor çünkü. Özellikle yanık ve travma hastalarıyla ilgili. Yine cilt tümörleriyle ilgili. Belki çok kapsamlı ameliyatlar yerine bir on sene sonra başka bir şey yapacağız. Bununla ilgili de yine çalışmalar var. Eee, özellikle bu, ııı, travma ve doku iyileşmesi, eee, ve tümör hastalarıyla ilgili bir on sene sonra, eee, çok değişik şeyler çıkacak karşımıza. İnşallah biz de yaşarsak Kendimizi bu konuda bilgilendirip hastalarımıza ona göre hizmet sunacağız.
Evet. Peki, günümüzde şöyle, ya, günümüzde değil aslında bence, hani, çok öncesinde de olan bir şey. Mesela psikolog olan birine diyorlar ki, işte, "Sen sinirlendin, öfkeni kontrol edemedin, sen nasıl psikologsun?" Ya da, işte, eee, bir problem yaşıyor o psikoloğun çevresindeki insanlar ve, hani, bu aslında çok etik bir şey değildir ya çünkü tanışan ins- bunlar. Ya, günümüzde insanlar meslekle bire bir kişiyi eşleştiriyorlar ama şeyi unutuyorlar, yani, hani, o kişinin de özel bir yaşantısı var. Şimdi sen de doktorsun ve eminim ki, hani, eee, <chuckles> tabiri caizse kafa ağrıların oluyordur doktor ol <chuckles> Hani, bu, eee, şeyi, nasıl diyeyim, kişisel arınmayı, meslekten arınmayı, insanlardan biraz daha kendini ayırabilmeyi iş dışında nasıl gerçekleştirebiliyorsun? Bunu merak e
Evet, <unintelligible> kişisel arınma, eee, dediğin gibi önemli. Eee, hem işe daha böyle sağlıklı bir kafayla devam etmek, eee, zihni dinlendirmek, eee, açısından kesinlikle önemsiyorum bunu. Mutlaka g- gün içinde kendime vakit ayırıyorum. Eee, doğada mutlaka s- sabah ve akşam yürüyüş yapıyorum. Hayvanlarla çok ilgileniyorum. Onların. <unintelligible> İflahı olmaz bir hayvanseverim. Evdeki kedilerimle ilgilenmek beni başka bir dünyaya götürüyor. Onlar uzaylı olduğu için ben de onların dünyasına giriyorum. Eee Televizyon, yani, şeyle ilgili, hani, t- çok televizyon özürlü bir tipimdir mesela ben. Çok televizyon çok değil çok değil, izlemem. Eee, mutlaka kendimi sakinleştirecek hani, beyin dalgalarımı belli bir seviyede tutacak, eee, müzikler dinlerim. Mutlaka kendimi, hani, dinginleştiririm. Eee, bu anlamda. Imm Aklıma ilk gelen şey, kendime vakit ayırırım. Kendi kendimle günün hesabını mutlaka çıkarırım. Şunu şöyle yapsaydım, bunu böyle yapsaydım diye kendime mutlaka vakit ayırırım. İnsanın çünkü kendi o içsel dünyasındaki yolculuk hem kendini gevşemesine hem de hayata bence adapte olmasına yardımcı olan bir şey. Eee, fırsat bulan herkese de tavsiye ederim.
Şeyi atladın ama aynı zamanda iyi bir okuyucusun, yani, okuma yelpazen çok geniş. Hem kendi mesleki alanında kitaplar okuyorsun. Ben senin kitaplığına baktığımda epey bir kitabından faydalandım, yani. Çünkü sana ithaf eden kitaplar da vardı okuma yelpazen geniş olduğu.
Eee, okumaya nasıl zaman ayırıyorsun?
Ya, benim için artık, hani, okumak, eee, mesleki olarak ve, hani, ş- eee, paramedikal olarak bir şeyler okumak artık o kadar, hani, benim için nefes almak gibi bir şey ki, hani, okuyorum demek hani, benim için çok, ııı, şey kalıyor, hani, çünkü o benim, eee, günlük rutinimin bir parçası, hani, ekstra yaptığım bir şey değil. Eee, hani, beni tanıyan bilir, bir, hani, bir hasta gelir bir soru sorar, ona dair bir cevabım vardır ama hasta çıktıktan sonra da acaba bu konuyla ilgili yeni bir çalışma yapılmış mı diye hemen PubMed'e, eee, bilimsel yayınlara bakarım ben mutlaka. Bununla ilgili yeni bir şey var ve ben bilmiyor muyum acaba diye. Bu mesleki gelişim açısından bence gerçekten önemli bir şey. Eee, sorulara cevap vermeniz, ııı, açısından, eee, y- eee, mutlaka mutlaka bence gün içinde, eee, yapılması gereken bir şey. Onun haricinde dediğim gibi, hani zihnimi boşaltmak için mutlaka, yani, o gün ben bir paramedikal, yani tıp dışı bir, ııı, on yirmi sayfa okumam lazım, hani. Eee, hem gözümü hareket ettirmem lazım, hızlı okuma yapmam lazım. Göz kaslarımın hareketiyle, eee, gözlük numaramı ilerletmeyeceğimi düşünenlerdenim. Okumak artık benim için şey, yani, günlük rutinimin bir, eee, parçası. Yemek yemek, su içmek gibi günlük rutinimin bir parçası. O yüzden ekstradan, hani, bir şey okuyorum d- eee, demiyorum ben. Bana şey geliyor, tuhaf geliyor.
Ya, evet, bir de, hani, okuma eylemi çok geniş, yani, ille de elimize bir kitabı, eee, alıp sayfaları çevirmemiz gerekmez. Yani, bilgisayardan makale okursun dediğin konuyla alakalı, hani, çok geniş bir boyutu var ve dediğin gibi, yani, hayatının bir parçası olmuş. O yüzden onsuz yaşamak çok da mümkün gözükmüyor. Eee, bu <unintelligible> güzel bir şey, yani, ufuk açıcı bir şey aynı zamanda kendi <unintelligible> noktasında. Eee, bir de ben şu konuya değinmek istiyorum yine mesleğinle ilgili. Yani, günümüzde insanlar, eee, tamam, hani, herkes vücudunun her bir şeyiyle, yani, uzuvuyla ya, barışık olmak zorunda değil. Hani, böyle bir zorunluluğumuz yok ama, hani, direkt şeye giriliyormuş gibi hissediyorum: "Ya, burnunu mu beğenmiyorsun, kaşını gözünü mü beğenmiyorsun, yaptırırsın ya." Hani, kişinin orada direkt kendisini sevmesinden önce, işin o ruhsal kısmını çözmekten önce ya da yüzleşmesinden önce direkt işi, hani, sonuca vardırmaya çalışıyorlar ve bu düşünüyorsun. Sence düşün s- nasıl şekillenmeli?
Bedensel özellikler elbette birbirimizle tanışırken, konuşurken, kaynaşırken bir yere kadar, eee, önemli ama bir yerden sonra o kişinin hayata karşı duruşu, vizyonu önem kazanıyor aslında ama bunun altını biraz boş bırakmaya başladık diye düşünüyorum ben. Eee, üstelik kendim, eee, olayın bu tarafından para kazanıyor olmama rağmen, eee, biraz Bunun artık boş verildiğini düşünüyorum. Eee, tırnak içinde, hani, genel kültür, eee, veya gez- kendi kendini tanıma, kendi özelliklerini sevme gibi özellikleri geliştirme biraz es geçiliyor. Aaa, onun da haricinde dediğim gibi tek tipleşme diye bir şey var. Hani, trendy bir görüntü var. Herkes ona niyeyse ulaşmaya çalışıyor. Aaa, ııı bunu biraz tehlikeli buluyorum aslında bu tek tipleş- tek tipleşmeyi ve, eee, mesela benim muayenehaneme gelen hastaya eğer çok şey değilse vazgeçirmeye çalıştığım hastalar olur hatta benim. Yani, biraz enteresandır, hani, o durum ama, eee, bence, hani, atıyorum kaşınız böyle çok güzel, eee, dokunmaya gerek yok. En azından ben ameliyat etmeyi düşünmem diye, hani, söylerim mesela. Anlatabiliyor muyum? Hani bu tek tipleşmenin biraz tehlikeli bir yere gittiğini, özellikle gençlerin, emm çok fazla, eee, görselliğe düştüğünü görmekteyim. Bu biraz donanım sahibi olmaya sanki engel olur gibi de geliyor bana. Hani, sürekli bedensel özelliklerle vakit geçirmek, onu nasıl toparlarım, düzeltirim diye kafa yormak. Biraz daha olaya farklı bakmak lazım sanki. Ha, bu arada Dünya Sağlık Örgütü sağlık tanımını şöyle yapar: Bedensel, ruhsal ve sosyal olarak tam bir iyilik hâli. Evet, bir bütündür yani. Sağlığın tanımı budur aslında. Elbette ki, eee, eğer yapılan işlem kişinin kendisini sosyal olarak, eee, ruhsal olarak daha iyi hissetmesine, eee, yardım edecekse elbette ki bu iyi bir şey ama yapılan o işlemle kişinin bütün hayatı kurtulmayacak. Yani, eee, realiteden çok da kopmadan bazı şeyleri istemek lazım. Bilmiyorum tam olarak ne dediğimi anlatabildim mi?
Yo, kesinlikle anlatabildin. Eee, geçen yıl çocuk ve ruh sağlığı dersi aldık ve orada da ruh sağlığı yerinde tanımında benzer bir ifade kullanılıyordu. Yani, kişinin, eee, sosyal anlamda da aslında, eee, bir iletişim varsa bunu sürdürebilme becerisi de bir o kadar kıymetliydi. Şimdi günümüz tüketim topluluğu, yani, her şey çok kolay bir şekilde moda oluyor, sonrasında modası geçiyor, çok kolay seviliyor. Onun o şeyin adı sevgi mi ondan da hiçbir bir haberim yok. Sonrasında vazgeçiliyor. Yani, o kadar böyle trend şeklinde kişi gerçekten bana iyi gelecek olan şey ne demeden başka algılar üzerinde kendini kaybediyor ki bizler sadece bedensel anlamda bir sağlıktan bahsederken aslında ruhumuzun ne kadar eksildiğinin farkına bile varamıyoruz.
Öncelikle oluşması gerekiyor demeye çalıştım ve güzel bir noktaya değindin.
Evet, burada biraz da şey karışıyor, hazla mutluluk hissi karışıyor. Haz biraz daha anlık, eee, bir arkası bir doyumsuzlukla alakalı bir şey. Mutluluk daha daha kalıcı ve insan, ııı, ruhuna verdiği tatmin boyutu daha farklı bir şey aslında. Hani, bu iki farklı şeyi, eee, birbirinden ayırt edebilmek için de galiba biraz kişisel gelişimimize önem vermek gerekiyor diye düşünüyorum ben. Hani, be- bedensel olarak da iyi, güzel, hoş olalım ama o, ııı, ruhumuzu tatmin edecek şeylerle de, eee, ruhumuzu da şişmanlatalım, güzelleştirelim.
Eee, kesinlikle. Bir de ben şeyi düşünüyorum, yani, zaten önceliği ruhumuza verdikten sonra şekilsel anlamda yoksa sağlıksal açıdan tabii ki de kişi elinden ne geliyorsa yapmalı. Hani, ruhunu bir noktada doyurduktan sonra, şişmanlattıktan sonra senin tabirinle, yani, bedensel anlamda da, hani, ben buna mı takılmışım, bunun için mi canımı sıkmışım? Hani, oradaki önem kavramına aslında daha farklı şekilde bakmaya başlıyoruz. Yani, gençles bir tavsiyede bulunmanı istesem bunları söyleyebilirim.
Evet, evet. Yani, evet, eee, ilk, eee, sosyal ilişkileri ilk kura- kurur- kurarken, eee, elbette ki, eee, bedensel özellikler dikkat çeker ama onun altını dolduramadıktan sonra, eee, bir işe yaramaz.
Evet ya da uzun vadede zaten, hani, dersin ki bu kadar mıydı? Yani, hani, görünüş bir yere kadar çünkü bir noktadan sonra kişinin gözünün içine baktığında sende ne hissettirdiğine göre o kişiyle olan iletişimine devam ediyorsun.
Hani hani, derler ya, "Dil mi güzel, dilber mi güzel?" diye.
Ben çok teşekkür ediyorum davetimi kırmayıp ve kıymetli sohbeti için. Ben tabii ki de istediğin zaman seni yine yeni yeniden konuk almak isterim. Birçok konuyu tartışmak isterim senin Eee, peki dinleyicilerimize son olarak neler söylemek istersin?
Ya, kendi, eee, kendimize mutlaka özen göstermemiz gerekiyor. Bu, eee, benlik, eee, öz saygımızı bence artıran bir şey. Kendimizde gösterdiğimiz, kendimizi iyi hissettirecek bir şey. Eee, ama bunun, ııı, reel gerçeklerle buluşması, kendi mesleğim açısından söylüyorum tabii ki, eee, reel, eee, gerçeklerle buluşması, eee, için, eee, kendimizi tanımamız gerekiyor. Eee, ve kendimizi geliştirmemiz gerekiyor bence. Bunun doğrultusunda ilerlersek ki hayatta bi- bence bütün her şey için de geçerli bu.
Gerçeklikten kopmadan, eee, isteklerimizi buna göre dizayn edersek daha mutlu oluruz diye düşünüyorum ben.
Ben de katılıyorum söylediğin şeylere. Çok teşekkür ediyorum tekrardan ve biz bu zo- Eee, teşekkür Biz bu sohbeti gerçekleştirirken çok keyif aldık. Olaylara farklı pencerelerden ve işin bileniyle aslında konuşmak, eee, daha da bir noktada bizi aydınlatan, ufuk açıcı bir kısım da oldu. Umarım sizler de dinlerken keyif alabilmişsinizdir ve sizlere de bilgisel anlamda da bir katkı sağlayabilmiştir. Bir sonraki programa kadar kendinize çok dikkat edin ve sağlıcakla kalın.